Herkese merhabalar. Bugün bu videoda P90x Ab Ripper X isimli dünyanın gelmiş geçmiş en etkili karın idmanlarından bir tanesini yapacağız. Totalde 12 hareketimiz var. Çoğunluğu 25 tekrardan oluşuyor. Bunda aynı zamanda core bir workout olduğu için sadece karın bölgenizi değil, yan karnınızı, belinizi, alt sırt bölgeniz ve bacaklarınızı çalıştırıyor olacaksınız. Fazla uzatmadan başlayalım. Birinci hareketimiz in and out. Bunda ister yerden destek alarak, ister eller havada, ileriden ileriye götürüp kendimize doğru çekeceğiz ayaklarımızı. Bu şekilde. İlk hareket 25 tekrar. Konuşmayı bırakıyorum. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 22, 24 ve son. Çok vakit kaybetmeden şimdi bisiklete başlıyoruz. İleriye doğru 25 tekrarlı bisiklet yapacağız. Bunu da aynı şekilde elleriniz arkada yerde de olabilir, havada da olabilir. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4. Mümkün mertebe büyük daireler çizmeye çalışın. 9, 10, 12, 14, 16, 17, 20, 21, 2, 3, 4, 5. Kaytarmak yok. Aynısını bir de geriye doğru yapıyoruz. 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 9, 10, 11, 2, 3, 14, 20, 21, 22, 23, 24, 25. İlk üç hareketi geçtik. Bir sonraki hareket Crunchy Frogs. Bunda da başlamadan önce hareketi gösteriyorum. Ellerim açık, ayaklarım ileride. Kapandım, açtım, kapandım, açtım. Göstermeyi bırakıyorum. Yine 25 tekrar başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Başta kolay ama 8, 9, <laughs> ortalarına doğru cidden hissettirmeye başlıyor. 2, 3, 6, 8, 20, 2, 3, 4, 5, Sanırım 5. harekete doğru geliyoruz. 5. hareket cross leg sit-ups. Bunda iki seçeneğiniz var. Kolay olanı gösteriyorum önce. Bacaklarınız açık şekilde kolay. Sol elim ensemde. Yukarıya doğru kalktım. Sağ elimle kalktım, sol elime değdim. Geriye geldim. Sol elimle kalkıp sağ ayağıma değdim. Bu kolay olan. Bunu zorlaştırmak istiyorsanız aynı hareketi bağdaş kurarak yapabilirsiniz. Bu şekilde bacaklarınızdan destek alamayacaksınızdır. Dolayısıyla hareket zorlaşacaktır. Bunda en yukarıya doğru uzanıp yere değmeye çalışın. Doğrudan kalkmıyorum. Göstermeyi bırakıyorum ve başlıyorum. 5, 3, 2, 1 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve 10 ve 11 ve 12 ve 13 ve 14 ve 15 ve 16 7 8 9 10 11 12 3, son 2 4 ve bu hareketi de bitirdik. Sıradaki harekete geçelim. Sıradaki hareketimiz Fiver Scissors. Bunun için zamanlayıcı kullanacağım. Bunu yine 25 tekrardan yapacağız. Önce hareketi göstereyim. Hop. Bir ayağım, sol ayağım havadayken öbürünü dik şekilde tutacağım. Her 3 saniyede bir komutayı verdiğim zaman bacaklarımızı değiştireceğiz. İnanın aralarında en zor hareket bence bu. Ve Fiver Scissors için başlıyorum. 5, 4, 3, 2, 1. Değiş. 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 Mümkün mertebe bacağınızı dikleştirmeye çalışın. Zor ama vadede yapabileceğinizi düşünüyorsanız kendinizi buna zorlayabilirsiniz. Değiş.
Değiş. Ve değiş. Ve sağ. Ve sol. Ve sağ. Yandığını biliyorum. Sol. Sadece sesi duyduğunuzda değişin. Az kaldı. Değiş. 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 Ve değiş. Haydi son 4. Değiş. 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 Ve <laughs> şimdi <clears throat> bu yetmezmiş gibi bir zor hareket daha var. <clears throat> Ve direkt bunu takip ediyor. Hip rock and raise diye geçiyor bu harekette. Bunda yapılan şey, yine sırt üstü durumdayım. Ayaklarımı birleştiriyorum ve kendime doğru çekip kalçamla birlikte gökyüzüne doğru hedef alıyorum. Kalçam geriye gitmeyecek. Unutmayın, tam şu arada doğru kasılmayı alıyorum. O yüzden bunu yakalamaya çalışalım. Göstermeyi bırakıyorum ve başlıyorum. 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3 ve 4 ve 5 ve 6, 7, 8, 9, 1 ve 2. Yandığını biliyorum. 4, 5, 6. O yüzden adı P90X Ab Ripper X. 9 ve 20. 1, 2, 3. Hızlanmayın. Bitiyor. 4, 5. Sıradaki hareketimiz pull ups. Buna çok benzer şekilde yapacağız. Önce hareketin formunu göstereyim. Hop. Ayaklarımı dik tutabildiğim kadar dik tutacağım. Ellerim yerde. Sadece kalçamdan destek alarak yine aynı şekilde ayaklarımı yukarıya doğru kaldıracağım. Şu şekilde.
Bunda da yine mümkün mertebe ayaklarımızı dik tutmaya çalışıyoruz. Önemli olan bunun püf noktası kalçanın yere değişinin kesilmesi. Bunu yapabildiğiniz sürece sorun yok. Eğer ara verme ihtiyacınız varsa arayı verin. Bunu zamanla illaki oturtacaksınızdır. Konuşmayı bırakıyorum ve 25 tekrar için pull ups. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 5, 9, 10, son 5, 2, 3, 4. Wow. Çok kötü yandığını biliyorum. Buraya kadar geldiyseniz çok çok az hareketimiz kaldı. Bitmek üzere. Bir sonraki hareket roll ups and V ups. Bu iki hareketin birleşiminden oluşuyor. Dikkatli izlerseniz gösteriyorum. Sırt üstü yatar pozisyondayım. Roll up dediğimiz harekette kalktım. Parmaklarıma değdim. V up'ı yapacağım zaman şu şekilde vücudum V pozisyonuna geliyor. 25 tekrar yapacağız. Bunda da bacaklarınızı dik tutmaya özen gösterin. Ve başlıyorum. 5, 4, 3, 2 ve şu 1. Kaldırdım. Hop değdim. Bıraktım. 2 ve 3. Hop ve 4. Ve 5. 6. Bu biraz uzun sürüyor. Bundan 100 tane yaptığınızı düşünürseniz nispeten sizi birazcık daha rahatlatabilir. 9 ve 10. 11, 12, 3 ve 4 ve 5 ve 6, 7, 8, 9, 10 ve 11, 12, 13, 25 ve benim bonusum var. Up. Sonlara doğru yaklaşmış bulunuyoruz şu an. Oblique bir at. Şimdi biraz da duruş çalışacağız. Herkes sağ tarafına yatıyor. Sağ omzum yerde. Vücudum 30 derecelik bir açıyla yan şekilde yatıyor. Hareketi gösteriyorum. Kalktım. Bıraktım. Hem sağ hem sol için 25'er tekrar yapacağız. Konuşmayı bırakıyorum ve başlıyorum. 1 ve 2 3. İsterseniz dizinizle dirseklerinizi değdirebiliyorsanız eğer değdirebilirsiniz. 7 8 9. Yan karnınızın sıkıştığından emin olun. 5 ve 4 5 6 7 8 9 10 1 2 4 ve son. Şimdi diğer taraf için pozisyonu değiştiriyorum. Sol tarafıma yattım. Arayı kısa tutuyorum. Ve başladım. Ve 1 2 4 5 6 7 8 9 10. Eğer yapabiliyorsanız ayaklarımı hiçbir zaman yere bırakmıyorum. Sürekli havada tutmaya çalışıyorum. 15 6 7 ve 8 9 10 son 5 2 3 4. Hep Ripper X. Cidden yüksek tempo bir idman. Şimdi ayaklarımıza tırmanacağız. Bunda da <laughs> dikkat edeceğiniz şey, açtığımız pozisyonumuz bu. İster bir tutuş ve değerek, ister 1, 2, 3 tutuş ve değerek baş parmağa ulaşacaksınız. Ulaştığınız ayakla yerde olan ayağınızı pozisyonlamanızla ilgili en kolay, zor, en zor şeklinde. Bunu 12 tekrardan yapacağız ve başlayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 11, 12. Sol ayak için hazır. 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 hop, ve 8 ve 9 ve 10, 12. Neredeyse bitmek üzere. Şimdi yapacağımız hareket Russian Twist ya da Mason Twist olarak geçiyor. Hareketi gösteriyorum. Ayaklarım havada. Bir sağa bir sola tek sayacağız. 40 yapacağız. Belki biraz da ekstra yaparız. İdman sonuna geldik. Hadi bunları güzel çıkartalım. 5, 4, 3, 2 ve 1. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 9, 2, 1. Yarıladık. 6, 7, 10, 2, ve bonus. 1, 2. 8 bonusum çıktı. Tebrikler arkadaşlar. P90X Ab Ripper X, yani karın parçalayıcı idmanı bitirmiş bulunuyorsunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.